Şimdi neler tok tutuyor, neler acıktırıyor. Şimdi Sinan Yağmur ruhu beslemeyi anlatıyor. Ve o kadar güzel anlattı ki bize nefsi ve egoyu. Ağzına yüreğine sağlık. Şimdi bedende nefis iyi olmadı mı? Beden de sanki Ramazan'ın ahlakına, edepine uygun olmayan bir şekilde besleniyor gibi, değil mi? Şimdiki iftar sofralarına bakalım. Sanki çok affedersiniz kelimeyi bağışlayın, bir açgözlülükle yeniliyor.
Evet.
Bir israf hüküm sürüyor. Böyle sofralardan artık böyle kıpkırmızı, alı al moru mor olmuş, böyle mide şişmiş, patlayacak gibi olmuş ve yemekten hani affedersiniz tıkınmaktan patlayacak gibi kalkılıyor. Tabii birçok e, izleyicimi tenzih ederim ama bu şekilde yapan da çok kişi var. Oysa Ramazan'ın özü demek bir detoks demek, bir arınma demek, bir edep demek, açın halinden anlamak, e, bedenin ihtiyaçlarındaki o zincirleri kırabilmek. E, ben hatta biraz daha iddialı konuşuyorum. İnsanın çok güzel oruç tutan, hiç yalan söylemeyen, iyi beslenen, yani adeta insanın meleklere yakınlaşması gibi bir hali diyorum. O hali kaybetmemek için de çok deli gibi yememek lazım. Şimdi neler tok tutuyor, neler acıktırıyor onları söyleyelim. Bir kere bütün şekerli içecekler, böyle şeker eklenmiş, bakın meyve suyu zararlıdır değil, hayır, meyve suyu faydalıdır, içebilirsiniz ama posalı veya şeker eklenmemiş meyve suyu daha doğal. Şeker eklenmiş meyve suları bir anda kan şekerinizi fırlatır ve sizi daha çok acıktırır. Beyaz ekmek. Bakın böyle içi evet belki e, mis gibi gözüküyor ama bu direkt şekere dönüşüyor. Ve bu hamur, hele ekmeği de sıcak sıcak yerseniz midenize oturuyor. Beyaz ekmek en çok acıktıran malzemelerden bir tanesi beyaz ekmek. Onun dışında yine beyaz undan yapılan ve margarinli, yağlı işte açmalar, poğaçalar, e, bu tarz böyle pizza. Bakın bunlarda bir gıdım peynir var. Hatta bunlarda neredeyse hiçbir şey bile yok. Bol tuz, bol margarin, katı yağ var ve aşırı miktarda beyaz un var. Direkt şekere dönüşüyor bunlar. Onun dışında turşu direkt olarak çok e, kendisi fazla bir kalori maliyeti olmaz. Direkt şekeri fırlatmaz ama susatır ve acıktırır. Hele sahurda veya iftarda fazla yemek doğru değil. Keza patates kızartması en çok acıktıranlardan bir tanesi. Önce midenize oturur, tok tutar. Sonra ise safra kesenizi, karaciğeri, bütün sindirim sistemini öyle bir yorar ki e, daha sonrasında ise bu da direkt beyaz un ve beyaz şeker gibi e, nişastası sizi hızlı acıktırır. Ayak kızartması ama haşlanmış patates daha farklı bir kategoriye koyuyorum. Onun dışında e, yine çok hızlı acıktıranlardan en önemlisi beyaz un ve beyaz şeker varsa bir şeyin içerisinde veya yoğun kızartılmışsa veya şeker eklenmiş bir içecekse sizi hızlı acıktırır. O nedenle iftar sofralarında beyaz undan yapılan kar gibi bir pideler var böyle pastanede veya beyaz ekmekler. Bunlardan yani şu grubu mümkün olduğunca sahurda ve iftarda kaçınmanızda fayda var.
Gelelim tok tutanlara. Bir kere yumurta, lop yumurta, katı haşlanmış yumurta e, en çok tok tutan yiyeceklerden bir tanesi. Çünkü katı yumurta, beyazında biliyorsunuz bol protein de var ve en faydalı, tok tutan, bol vitaminli yiyeceklerden bir tanesi. Balık, Ramazan'da balık yenir mi demeyin. Balığı domatesle, maydanozla, zeytinyağıyla buğulama şeklinde veya hafif pişmiş şekilde gayet de güzel balık yersiniz ve tok tutar balık. Tavuk etinin beyaz kısmı, özellikle e, derisi biraz yağlı ama kızartmıyorsanız isterseniz derisinden de yiyebilirsiniz. Ciddi bir kolesterol sorununuz yoksa tavuk etinin beyaz kısmı. Az tuzlu ve az yağlı peynir. Mesela az tuzlu, az yağlı lor, çökelek, mozzarella, taze peynirler, beyaz peynir gibi. Ve yine aynı şekilde yoğurt tok tutan gıdalardandır. Çiğ et. Bu Ramazan'da soğuk et, daha doğrusu çiğ et demeyeyim. Mesela ben iki gündür sahurda tok tutsun diye çok faydasını da görüyorum. Dil haşlama biraz yiyorum. Evet, dil haşlama veya noir gibi e, soğuk et. Hem hararet basmıyor, baharat da koymazsınız ve tok da tutuyor. Mesela birkaç e, dilim dil ve bir lop yumurta yedim. Gayet de iyiyim şu ana kadar. E, çok tok tutan yiyecek et tok tutar. Ama eti kızartır veya şu ortasındaki yağları çıkartın. Bakın yağlı kısımlarını çıkarttıktan sonra et aynı zamanda e, Ramazan'da soğuk et olarak e, yiyebileceğiniz tok tutan gıdalardan biri. Leblebi. Bakın leblebi mide suyunu alır, reflüyü azaltır. Sahurda reflüsü olanlar en son lokma bir avuçta leblebi yutarlarsa hem mide suyu çekilir, reflü azalır ve tok tutar leblebi. E, kabuklarını sıyırarak Antep fıstığı, fındık ve badem. Yalnız bunların özelliği tuzlu olmayacaklar, çiğ olacaklar. Özellikle badem ara öğünde mesela bir bardak süt ve sekiz dokuz tane badem çok tok tutar. Barbunya fasulyesi, kuru fasulye, nohut ve mercimek, yani bütün bakliyatlar, bunları piyaz olarak da yiyin Ramazan'da. Nasıl kuru fasulyeden piyaz yapıyorsunuz ya efendim. Aynı şekilde nohutun piyazı, bar, e, zeytinyağlı barbunya fasulyesi, yeşil mercimek piyazı, bunlar hem hararet bastırmaz, aynı zamanda da biraz zeytinyağı ve limonla ve bol e, dereotuyla beraber fevkalade güzel tok tutar ve bitkisel protein vardır. Ceviz, esmer pirinç ve bulgur, bunlar da kan şekerini hızlı yükseltmeden tok tutarlar. Bulgur ve e, bulgur ve esmer pirinç. Doğru pişirirseniz esmer pirinç gayet de lezzetli de oluyor. Ve kinoa. Ramazan'da kısır yapabilirsiniz kinoayla veya pilav yapabilirsiniz tıpkı bulgur gibi. Kinoa'da yüzde yirmi oranında protein var. Marketlerde bulunuyor artık ülkemizde. Hem tok tutar, hem bağırsakları çalıştırır, hem de güç kuvvet verir ve yüksek oranda protein içerir. Şimdi patatesin kızartmasını yemeyin dedim ama küçük patatesi Kabuğuyla beraber haşlayınca, bakın kabuğuyla beraber ince kabuklu patatesi kabuğuyla beraber haşlanmış yerseniz bu da tok tutar. Mesela yanında biraz yağsız peynirle veya yoğurtla beraber, midem iyi değil, reflüm azdı, çok acıkıyorum. Peki kabuğuyla beraber patates, yoğurt ve biraz peynir gayet iyi gelir. Bu arada mideniz kötüyse muz da bir bardak süt veya yoğurtla beraber ara öğünde tok tutar. Demek ki tok tutan yiyecekler yumurta, balık, muz, tavuk etinin beyaz kısmı, beyaz peynir, yoğurt, tuzsuz ve kavrulmamış çerezler, kinoa, özellikle badem ve ceviz. Ha, keçi boynuzunu unutmuşum, iyi ki taradık. Keçi boynuzu hem tatlı ihtiyacınızı giderir, tok tutar, kansızlığa karşı içindeki balı çok faydalıdır ve aynı zamanda da güç ve enerji verir. Mesela şu kadar yiyeceğiniz bir keçi boynuzu yanında biraz yoğurt veya sütle sizi bayağı da bir tok tutar. Leblebiyle beraber de oldukça yakışır. Mesela biraz leblebi, biraz keçi boynuzu, biraz yoğurt veya süt çok tutar. Marulu da unutmayalım. Yeşillik ihtiyacı ve midede hacim kaplaması için bazen de çok fazla ekmek, hamur işi yemek yerine etin yanında bol marul veya marullu bir salata yiyerek, belki birazcık da kabuğuyla beraber haşlanmış patates yiyerek tok kalabilirsiniz.